Kavgasını yapıyorsunuz siz? Lina, Arin. O kimin annesinin? O kimin annesinin eşarbı? Eyvah. Arin yere düştü. Arin aldı. Arin kaçıyor. Lina kaçıyor. Lina aldı mı senden? Lina. O benim ama. Eyvah, Arin geliyor. <laughs> Lina götürdü, Arin götürdü, kaçtı. Bak bak bak. Neyin kavgasını yapıyorsunuz siz? O kimin Arin? Annenin değil mi o? Lina ne oldu? Aldı mı Arin? Al sen de al, Arin'den al. Arin veriyor. Aferin Arin'e.
Arkadaşlar, arkadaşlar burnuma bakın, burnuma.
Arin'e alkış. Hiva görünmüyorsun, bir dakika. Hiva burnunun üstüne makyaj yapmış. <gasps> Yavaş Arin, yavaş.
Ay yere düşecek. Bırak bu kardeş, kardeşimin.
Hiva bir dakika, onlar bir dakika, onlar onlar ayarlasınlar. Bakayım kim kime verecek. Lina aldı mı Arin? Bak Arin aldı Lina.
Olmuş.
<laughs> Olmaz. Olmaz diyor, vermeyecekmiş. İste, ver de. Bak Arin sana verdi, al. Al sen de bana ver.
Havuç yeme. Havuç yeme.
Yavaş. Hayır vurma.
Havuç yeme. Havuç.
Tamam bak Arin de havuç istiyormuş.
Hemen yeme.